Koronavirüsle mücadele sürecinde çeşitli dolandırıcılık suçlamalarıyla emniyet tarafından takibe alınan ancak her defasında izini bir şekilde kaybettiren Erdi Işık bu sefer yakayı kurtaramadı sayın seyirciler. Alınan bir ihbar üzerine İstanbul girişinde Emniyet Asayiş Özel Ekipler tarafından yapılan bir baskında kayıt dışı bir biçimde şehirler arası yolcu taşıyan Erdi Işık yakalanırken kısa süren emniyet sorgusunun ardından savcılığa sevk edilecek.
Ekip mekip demişler ama tek kişilik operasyon usta. Vallahi helal olsun.
Güzel toplamışlar ama ha. Montaj falan. Hı?
Bence de şahane Hüsnü'cüm. Yani ellerin dert görmesin.
Yalnız ne şans ama değil mi abi?
Allah büyük kızım işte. Çıkartıyor karşımıza.
Abi biz çıkıyoruz, var mı bir şey?
Yok, ben de imzaları bitirip çıkarım.
Hadi eyvallah usta.
Hadi görüşürüz.
Başkomiserim, savcılıktan aradılar.
Evet.
Hayırdır?
Erdi Işık para cezasıyla serbest bırakılmış.
<laughs> Hadi be.
Ne? Nasıl ya?
Dava sürecekmiş galiba. Ama isterseniz siz de bir görüşün.
Nasıl iş bu ya?
Sıkma canını sıkma.
Ah, nasıl sıkma ya? Nasıl sıkma ya? Ulan canımız çıktı bu herifi bulacağız diye ya. Bulamadık, geldi kendi düştü elimize, şimdi yine dışarıda namussuz ya.
Abi bak şimdi tansiyonu falan aman diyeyim bir su getir Beyza.
Deme. Deme deme. Kimse bana hiçbir şey demesin. Ulan Erdi.
Abi.
Allah Erdi, Allah cezanı versin Erdi. Erdi, Erdi, Erdi.
Of, çok koydu buna ya, çok koydu.
Ya haklı ama ya.
Of. <laughs>